Abi Şarköy'de sizin kayınpederin yanında beyaz balina yok mu?
He.
İskelenin hemen orada biliyorsun, eski zaten.
Evet, evet.
Oraya hiç gittin mi? Bak üstte bir tane çocuk var çalıyor mu oluyor bilmem ne. Gerçi sen gitmişsindir ama.
Gittin mi?
Gitmedin mi? Gitmişsindir.
Ben mi? Ben sana anlatmadım mı onu?
Gitmişsindir. Yo.
<laughs> Gittim ben oraya ya. Gitmez miyim ya?
Ne alaka?
Bak şimdi. Aldım ben çocukları. Bastık gittik kayınpederin yazlığına. Zaten klasik çocukları ben hemen koydum eve. Doğru Mürefte İskele'ye gittim. Mürefte İskele'de attım attım. Balık malık yok. Burada bizim restoran yok mu?
Evet. Rakı içtiğimiz yere mi diyorsun?
Ha, rakı içtim ya. Oraya şey yaptım. Ondan sonra orada bir rakı içtim ben birazcık. Saat böyle 11 falan oldu. Kafada hafif güzelcene. Gideceğim eve, yatacağım. Sabahleyin şeye gideceğim. Uçmakdere'ye gideceğim. Ulan geldim. Girdik yazlığa. Girdim yazlığa. Abi millet böyle yatmak üzere. Çocuklar yatmış filan. Kayınpeder orada, işte hatun orada filan. Ulan dedim ben yatayım. Yarın sabah erken kalkacağım. Balığa gideceğim filan. Ulan çıktım üst kata yatmaya. Arkadaş kulağımın dibinde çalıyor herif. Tamam mı o sen çocuk?
Ee, aynen aynen.
Dıngır dıngır. 50 metre bizim arası ve böyle kolon kulağımın dibinde. Ulan neyse saate baktım. Saat 11.30 filan. Dedim ki bu dedim tamam 12'de kapatır bunlar dedim.
Kapat.
Ben uyurum. Abi saat 12 oldu. Hatun geldi filan bilmem ne. Herkes yattık. Biz herkes yattı. Abi saat 12 oldu. Şey yok. Öyle kapanma mapanma yok. Herif yapıştırıyor oradan ömrümüzün son demi gidiyor, tamam mı? Ulan kafam da güzel. Ondan sonra hani yatacağım uyuyacağım. 5'te kalkacağım. Uçmakdere'ye gideceğiz. Çeşmenin altına gideceğim. Hay amına koyayım. Bir 15 dakika geçti yok. Bir 20 dakika geçti yok. Ay dedim sikeceğim anasını. Hemen yapıştırdım. Jandarmayı aradım. Dedim ki kardeşim dedim bu herifler dedim burada dedim çalıyor dedim. Bak burada bir sürü dedim yaşlı insanlar var. Ondan sonra hastası var, çocuğu var dedim. Biz dedim uyuyamıyoruz kardeşim dedim kulağımızın dibinde. Tamam dedi beyefendi dedi işte dedi biz dedi oraya dedi arayalım söyleyelim. İyi dedim peki dedim. Kapattım. Hatun diyor ki sen diyor yatsana diyor sen diyor niye yatmıyorsun? Kızım diyorum sen uyuyabiliyor musun? E öyle diyor oluyor filan. Ben öyle uyuyamam. Lan neyse bir daha yattım ben. Abi aradan bir 15 dakika geçti. Herhangi bir değişiklik yok. Herif devam ediyor. Yani çifte telliye falan geçtiler tamam mı? Yani full yürüyor herif. Bir daha aradım jandarmayı. Ya dedim bak yok abi bir ilgilenme ilgilenme falan yok. Saat 1 oldu.
Amına korum dedim ya. Sikerim anasını dedim.
İyi de yazın olmuyor mu? Yazlık yer yani. Adam çalacak adam ne yapacak?
Evet. Evet. Uyuyacağız biz. Yarın sabah balığa gideceğim ben.
Oy, kapat kulağını kapat.
Nereye kapatacaksın oğlum? Televizyon mu bu kapat?
Yazlık yer yani adam çalacak tabii.
Abi saat 1 oldu. Ben dedim ki bu iş şöyle olmayacak. Giydim şeyi, şortu, tamam mı? Atladım gittim oraya. Şey diyeceğim heriflere, ya kardeşim ne zaman kapatacaksınız siz burayı? Yani ne zaman şey yapacak, uyuyamıyorsun falan. Ben otelin oraya altına girdim, kimse yok otelin altında. Alo malo yapıyorum, hiç kimse yok. Yani oteli alsan yok kimse. Ben dedim bir yukarı çıkayım bakayım dedim. Yukarıya çıktım. Ondan sonra lan bir çıktım. Acayip bir teras orası. Ulan millet oturmuş. Rakılar makılar filan. Çocuk böyle yaptı. Abi dedi hoş geldiniz dedi. Buyurun dedi filan dedi. Benim böyle bir kaydı aklım, tamam mı? Vay lan dedim, burası dedim iyiymiş dedim. <laughs>
Şaka mısın ya?
Gerçekten bak. Abi oturdum oraya şimdi. Ulan hani dedim ki bunlar bitirir mi bitirmez mi? Çağırdım. Siz dedim ne zaman bitirmeyi düşünüyorsunuz dedim. Abi dedi işte dedi misafirin durumuna göre dedi. Lan baktım 4-5 tane masa var orada.
Ortam güzel.
Abi dedi ne getireyim sana dedi. Getir dedim bir tane dedim yarım bir rakı getir. <laughs> Bak şimdi bak. Neyse herif rakı getirdi, meyve getirdi filan bilmem ne. Ulan çocuk çalıyor. Çocuk dedi ki yeni dedi misafirimize dedi, geç gelen misafirimize dedi hoş geldin diyoruz dedi. İşte bir arzunuz var mı?
Şaka yapıyorsun abi.
Bak gerçekten. <laughs> Dedim ki ben dedim dur dedim şu rakıyı dedim içeyim dedim. Birazdan dedim söylerim arzumu dedim. Ben rakıyı içtim. O sırada baktım jandarma beni arıyor.
<laughs>
Ananı sikeyim tamam mı? Şuna ses dibinde filan.
Kapat bak.
Lan kısın sesi filan. Lan ne yapayım ne yapayım? Hemen aşağıya indim. <laughs> Tamam mı? Şimdi açtım ama kuyruğu dik tutuyorum ben yine. Buyurun diyorum tamam mı? Hala uyuyamadık filan yapıyorum ben. Beyefendi dedi ekibi dedi biz dedi gönderdik dedi. Şimdi dedi ekip dedi şey yapacak dedi.
Dur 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 deseydin.
<laughs> Yukarıya dedi çıkacak şimdi dedi. Biz dedi gerekli işlemleri yapacağız dedi. Ya dedim, tamam dedim hani bir şey kalmadı artık önemi kalmadı. <laughs> Herif'e şey demeye çalışıyorum. Ya bana bak sen o ekibi geri gönder lan ben geri geldim burası güzelmiş lan. Neyse ben tekrar yukarıya çıktım. İçtim rakıyı. Çocuk tekrar döndü bana. Dedi ki beyefendi dedi şey yapıyoruz. Sizi işte isteğiniz söyleyin hani sizin isteğinizle çalalım.
Allah Allah.
Evet. Ondan sonra ben tabii içtim rakıyı dedim ki çal dedim bir ormancı yapacağım ben dedim. <laughs> Abi çaldı. Ulan zaten kafam güzeldi. Orada o yarımı da bir içtim. Tamam oldum ben.
Abi çaldı. Ulan zaten kafam güzeldi. Orada o yarımı da bir içtim. Tamam oldum ben. Saat oldu 2:30. Bak şimdi. Herif bir ormancı yaptı. Tamam mı? Ben de bir ormancı oynadım orada. Millet alkış alkış bravo falan bilmem ne. Abi o sırada bir baktım telefon çalıyor. Abi bir baktım hatun arıyor beni. Eyvah dedim, dur bir dakika. Böyle yaptı. Ya dedi, neredesin sen dedi. Babam kayıp dedi, sen yoksun dedi. Ne oldu lan dedim, ne babası? Sen neredesin dedi. Ben dedim mekana geldim dedim. Susun diyorum onlara dedim, susmuyorlar dedim. <laughs> Babam dedi seni dedi aramaya çıktı dedi. Adam kesin kavga ettiler, Güner'e bir şey yaptılar diye dedi.
Kavga mı yapıyor ya?
Ha siktir dedim ben, tamam mı? Herif yukarı çıkacak. Ben ormancı oynuyorum yukarıda. Hemen apar topar herife dedim geleceğim dedim, hesabı ödeyeceğim. Dur dedim bekle. Ulan bir yokladım, cüzdan müzdan yok yanımda. <laughs> Ulan ondan sonra Allah'ım aşağıya bir indim, bir baktım kayınpeder zavallım. Ulan 75 yaşında herifin hali yok, ölmek üzere telaştan beni arıyor. Ha dedi niye geldin buraya dedi, bunlar dedi belalı herif falan. Ya dedim tamam baba dedim ya bir şey yok dedim, konuştuk dedim. Şimdi dedim hallettik işi ya dedim, gel dedim eve gidelim dedim. Şey yapma sen dedim ya. Ondan sonra ya dedi ben dedi çok merak ettik dedi, bir gittin dedi. Gelmedin filan dedi, acaba dedi. Annen dedi ya git bu çocuğa bir şey yaptılar bak gelmedi filan diyor dedi. Ya dedim bana kim ne yapabilir ya, dur sen. Gittik eve. <laughs> Ondan sonra ben cüzdanı arıyorum tamam mı? Hatun diyor ki yat oraya diyor. Hadi yat artık diyor. Ben diyorum ki bir dakika falan diyorum. Cüzdanı aradığımı anladı bu. Bak yemin ediyorum benim hatun cin gibi tamam mı? Allah'ın geri zekalısı dedi, o ormancıyı sen çaldırdın değil mi dedi.
<laughs> Siktir ya.
Evet lan dedim, ben çaldırdım dedim. Allah belanı versin senin dedi. Annem babam burada dedi ağlıyor, Güner'e bir şey yaptılar diye dedi. Benim aklıma geldi ama dedi. Ormancıyı dedi çaldırıyor bu dedi. Ondan sonra ne yaptın, içtin mi orada dedi. Evet dedim içtim dedim. Gideceğim hesabı ödeyeceğim parayı. Cüzdanı dedim evde unutmuşum dedim. Allah cezanı versin dedi. Babama dedi görünmeden git ne olur dedi. Benim kayınpeder ilk kere hacca gitti yalnız. <laughs> Ondan sonra abi tekrardan cüzdanı aldım. Tekrar gittim oraya. Bir gittim herifler bir tane de yolluk vermiş bana. Hazırlamışlar. Evet. Onu da içtim. Abi dedi var mı bir şey dedi, çalınacak bir şey. Dedim tamam kardeşim ya saat olmuş 3 zaten dedim.
Kapatalım.
Hadi gidelim dedim ya. Hadi ben dedim sarhoşum dedim. Öyle gittim eve ya.
Şaka gibiymiş ya. Bak bu iyiymiş ama.
Evet ya.
Jandarma geldi mi bari? Çıkmadı değil mi?
Yok bir daha hiç gelmedi.
Amına koyayım.